Evet, şansın bol olsun.
Teşekkür ederim Bülent abi.
Misafirim İstanbul'dan. Hoş geldin önce. Dün tanıştık. Dün fırsat bulup da seninle çekim yapamamıştık.
Evet abi, bugün daha güzel oldu.
Nasıl, dün nasıl geçti?
Abi güzel. Heyecanlı geçiyor. Bugün çok heyecanlı bu saatlerde.
Bugün mü?
Bugün 7'den sonra çok heyecanlı. Makineler çok canlı.
Yan tarafta bin bin oynuyorlar ya. Baksana şu hıza bakar mısın yukarının hızına? İnanılmaz bir şey yani. Şuradan alman lazım işte.
Hep izliyoruz.
Üzerindeki tişört çok güzel. Tam Fenerbahçe renkleri.
Teşekkür ederim abi.
Muhteşem.
Bir dahakine sana aynısından getireyim.
Yok, teşekkür ederim ya, ben şey yaparım.
Bu.
Ben de.
<laughs>
Sağ ol. Her şey sahibine yakışır yani.
Allah razı olsun abi.
Sahibinde güzel.
Sağ olun.
İstanbul'da takip ediyorsunuz böyle.
Abi pandemiden beri izliyorum seni. Bazı geceleri 3-4 saat eski videoları izliyorum.
Yok daha neler ya.
Nasıl özlüyorum, nasıl özlüyorum bilemezsin abi ya.
Ya tabii buraları da biliyorsun. Bir de gelemiyordunuz tabii. Onun sıkıntısı da var.
Aynen öyle. Yılda bir iki kere gelmeye çalışıyoruz şu andan itibaren. Fırsat buldukça diyelim.
Ya herkesin şimdi tatile ihtiyacı var açıkçası yani. Ama tatil maksatlı gelmek lazım.
Teşekkür ederim.
Oyun maksatlı değil de.
Evet abi. Artık yaz sezon
Gördüğüm kadarıyla iyi yani. Betin de güzel.
orta halli.
Tamam, çok güzel işte.
Aha.
Orta halli böyle.
Grand için uğraşıyoruz. Gece 2'ye kadar.
İşte evet, olay bu işte yani.
Gece 2'ye kadar. Az önce majörü yan tarafa aldı ama biz Grand için uğraşıyoruz.
Yani majör de atar, en üstü de atar. Oynadığım bete zaten her şeyi atıyor.
Az önce zaten makineden tabii tabii
Benim kanalı izlediğin için bilmen lazım ya. 10 TL'ye neler verdik ya. 5 TL'ye neler verdik.
zaten Viva'nın en büyük özelliği o. Hem 10 TL'ye
De bu makinenin en güzel özelliği o. Çok güzel yani.
aynı öyle. Mini bile 200 TL yani betleri yüksek.
Tabii.
Makina 15 dakika önce çok ateşliydi. Şu anda ateş söndü birazcık.
Ha, ateşini beraber canlandıracağız.
İnşallah bakacağız.
Yakacağız şimdi. Hadi bir bonus versin bari. O çok güzel.
Evet.
Size de bir anı olarak kalacak bu.
Aynen abi.
İstanbul'da neredesiniz?
Ümraniye.
Ümraniye'de.
Bülent abi. Doktor da geldi.
Evet, doktor geldi şimdi bol bol şey vermesi lazım.
Üçüncü free game'de. Evet.
Mıknatıs atması lazım.
Ama sadece doktor olmaz ya.
Şimdi çekecek. <laughs> Geliyor. Merit'e de gittim abi. Lord'a da gittim. Acapulco'ya da gittim.
Hı hı.
Viva Casino gerçekten milletin ağzında, dilinde yani. Viva son 2 senedir, 3 senedir özellikle son 2 senedir pandemiden sonra
Pandemiden sonra bayağı bir atağa geçtik. Aklı güzel oldu.
senin de sayende büyük bir ihtimal senin de kasinoya çeki düzen vermen sayesinde gayet de hoş maşallah.
Sağ olun. Ya, sağ olun. Şimdi şöyle bir şey yani patronlar da bunu biliyor, görüyor yani.
Tabii.
Sonuçta ekmek yediğimiz yer haliyle faydalı olmaya çalışıyoruz biz de. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum açıkçası.
İnşallah abi.
Hadi ama 300 TL olmaz. Şunu tamamlasın yani. Şöyle. Bu yeni salon, ilave salonunda zannedersem herhalde bir 15 güne kadar komple biter hepsi. Yeni makineler de geliyor bir 30 tane kadar.
O süper.
Makine sayımız 196'dan 250'ye çıkacak gibi.
Süper abi, süper. Yeni makine oldukça daha heyecanlı ve hevesli oluyor.
Tabii.
Biz yılbaşından önce bir daha gelmeyi planlıyoruz. Nasip olursa. 11.
En az zararlı gidersen o olur.
ayın
Yoksa bütçeyi sarsacak kadar bir şey olursa olmaz o.
o heyecanla geliyoruz. Yok yok, her zaman limitine durarız.
Tamam, o güzel işte.
Ve kendimizi üzecek değil, mutlu edecek şekilde oynuyoruz yani. Denize de girdik, havuza da girdik, tatilimizi de yaptık. 2 gündür hava yağış dediler.
Buranın o güzelliği var zaten ya. Bu bak şeye gireceğiz, Kasım ayına gireceğiz. Halen denize girilebiliyor yani.
Hava yağışlı ve soğuk dediler ama hiç öyle değil. Tahminler yanlış çıktı. Hava şahaneydi öğlen.
Evet.
Havuz şahaneydi, deniz şahaneydi.
Çantayı aynı anda yükletebilir miyiz acaba? 60 bir attı, 30-40'da bir attı. 100 bin falan oldu yani. İkisini bir yüklerler mi?
Onu yüklesinler sonra ödürler. Şimdi fark etmez abi.
Çünkü yüksek oynuyor ya. Parça parça bir şey anlamıyor.
Hallederiz. Hallederiz.
Gidiyorum kasaya.
Orada yükleyemezler. Şansın bol olsun.
Teşekkürler abicim, teşekkürler, saygılar.
Görüşmek üzere.